Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Brawl Stars oynayacağım ama ben önceden sana size normal boss savaşını göstermiştim. Tam da öksürdüğüm için olmadı. Hemen oyunumuza giriyoruz. Bu zor boss. Vallahi yenebilecek miyim bilmiyorum. Tabii bir üç kişi girdi. Bir zahmet. üç yüz bin canı var. İki tane Edgar var. Ben de Edgar'ım ama o Edgar Max. Onun şeyi bini vurabilir. E niye Edgar'ı seçiyorum sen mi? Can, robotun canını bana geri aldığı için ikisi de yok. Kurtulduk. Öleceğim. Yine öldüm. Daryl ölme. Daryl. Şey, ölecek. Ya herkes Max, bir tek ben Max değilim. Çünkü ben Edgar'ı yükseltmek istiyorum, yükseltemiyorum. Bir tane daha yükseltsem. Bak beni vurdu. Ben beni vuramıyorum çünkü Max değil. Boşuna bombayı atma. Arkadan ben adama tokatlıyorum. Bay bay arkadaşlar.